Kalça protezi iki tane ayrı parçadan yapılır. Bir, leğen kemiğinin içindeki yuvaya konan parça, ikincisi uyluk kemiğinin içine konan diğer parça. Bu iki parçanın birbiriyle ilişkisini sağlayan bizim kalça çevresindeki yumuşak dokularımız ve kaslarımızdır. Dolayısıyla bu iki parça arasında yeni vücut, yeni dokular yapıp burayı sımsıkı sarıncaya kadar bu protez daima risk altındadır. Dolayısıyla yaklaşık altı haftalık bir süre içerisinde çok alçak yere oturmak, bacağı fazla içe veya dışa çevirmek, bacak bacak üstüne atmaya zorlamak bunlar her zaman sıkıntı yaratırlar. Ancak bugün ideal şekilde yapılan kalça protezlerinde bu sürenin sonunda hastada herhangi bir kısıtlama söz konusu değildir. Her türlü hareketi yapabilirler, çömelebilir, bacak bacak üstüne atabilir, istediği gibi yürüyebilir. Eğer bu hareketleri yaparken kalçada bir sorun yaşıyorsa o zaman bu ameliyatın yapılması esnasında protezlerin yerleştirilme açılarında bazı ufak tefek hataların yapıldığını kabul etmek gerekir.